Mus'ab bin Umeyr, Mekke'nin en zengin genci. Herkes ona gıpta ederdi. Ama bir gün peygamberin huzuruna girdi. İman kalbine yerleşti. Dünya kalbinden çıktı. Annesi onu reddetti. Malı alındı. İtibarı silindi. Artık onun adı sokağa atılmış bir deliydi Mekke'de. Ama o sabretti. Çünkü Resulullah demişti ki, kim Allah için bir şeyi terk ederse Allah ona daha hayırlısını verir. Uhud'da Resulullah'ın sancağını o taşıdı. Düşmanlar ona yöneldi. Musab düştü ama sancak düşmedi. Onu defnedecek kefen bile yoktu. Başını örtseler ayakları açıkta kalıyordu. Allah Resulü başında ağladı. Sizi ipekler içinde Mekke sokaklarında yürüyen Musab olarak bilirdim. Şimdi seni cennet elbiseleri karşılıyor Musab.